Bakın biz doktoruz. İzin verin yaralılara yardım edelim. Büyük ihtimalle kurşun sağ arka toraks duvarından girip sağ omza yakın bir bölgeden çıkmış. Hastanın durumu kötüleşiyor. Aspire etmiş olabilir, nefes alamıyor. Hemen hava yolunu açık tutmalıyız. Eğer hemen trakeostomi yapmazsak hastayı hipoksiden kaybederiz. Ela sen diğer yaralıya bak.
Kurşun sağ midklaviküler beşinci altıncı interkostal aralığa isabet etmiş. Göğsüne tampon yapmam gerekiyor.
Ela, şu örtüyü kullan.
Bir işe yaramıyor, kanama durmuyor. Bir an evvel buradan çıkması gerekiyor.
Fikret.
Hayrola Jülide?
Size kötü haberlerim var.
Duygu? Duygu, uyumaman lazım. Sen de biliyorsun, uyanık kalman lazım. Bilincini kaybetmemelisin. Bir insan nasıl bu hale gelir? Nasıl bu kadar kontrolünü kaybeder? Nasıl bu kadar gözü döner?
Belli ki insanın ailesi söz konusu olunca gözü hiçbir şey görmüyor. Siz hiç evlendiniz mi?
Aşık olmak, evlenmek bana göre şeyler değil.
Aslında ben de öyle düşünüyorum. Belki de bizi evlenmeye ikna edecek biri henüz karşımıza çıkmadı.
Bilmem, belki de.
Bir gün bizim de kaybetmeyi göze alamayacağımız biri çıkacaktır karşımıza.
Duygu! Duygu uyuma. Ne olursa olsun seni buradan çıkarmam lazım. Çok kan kaybediyorsun. Hemen bir sedye getirin. Çabuk sedye.
Çabuk olun hadi.
Çabuk sedyeyi getirin. Kurşun yarası. Kanaması çok. Acele edin. Tamam.
Beyefendi bakar mısınız?
Dikkatli, dikkatli, tamam. Hadi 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 hadi.
Beyefendi. Bir dakika bakabilir misiniz? İçeride neler olup bittiğinden haberiniz var mı?
Biz çıkarken bir silah sesi duydum. Arkadaşlarım içeride kaldı ama şu anda nerede olduklarını bilmiyorum.
İçeride kaç rehin olduğunu söyleyebilir misiniz?
Bilmiyorum, hiçbir şey görmedim. Yalnızca silah sesi duydum.
Geçmiş olsun. Hazır olun arkadaşlar. Birazdan operasyona başlıyoruz.
Nabzı giderek yavaşlıyor.
Ölecek mi?
Hemen bir hastaneye götürülürse belki kurtulabilir. Bu koşullarda yapabileceğimiz fazla bir şey yok.
Hiç değilse yaralıların çıkmasına izin ver.
Ben böyle olsun istemedim. Ben böyle olsun istemedim.
Neredeyim ben?
Ambulanstasın. Birazdan hastanede olacağız. Çok fazla kan kaybetti. Tansiyonu on altı, nabız seksen.
Damar yolundan bolus izotonik veriyoruz.
Hadi Duygu dayan. Sen güçlü bir kızsın.
Ben Başkomiser Hasan Işık. Hemen teslim ol Mehmet Ertekin. Mehmet! Hiçbir şey için çok geç değil. Bırak silahını, teslim ol. Eğer şimdi teslim olursan bunlar mahkemede hep senin lehine işleyecek. Polisle işbirliği yaptığın için hakim bunu göz önünde bulunduracak.
İnanmıyorum size. Teslim olmayacağım.
Mehmet! Tekrar söylüyorum, iyi düşün. Eğer teslim olursan her şey çok başka olacak. Bak zaten buradan kaçış yok. Daha fazla kimse zarar görmeden bitsin bu iş. Bu senin için en iyisi olacak. Mehmet! Artık son kez uyarıyorum. Silahını bırak. Ellerini başının üstüne koyup dışarı çık.
Beni öldürecekler.
Beni öldürecekler. Kalk kalk kalk.
Bırak beni!
İndir silahını.
Yaklaşırsanız kızı vururum.
Büyük bir hata yapıyorsun. Şimdi lütfen onu bırak.
Sana zarar vermeyeceğiz.
Geri çekilin yoksa kızı vururum.
Hiç değilse yaralılarla öğrenciler çıksın.
Tamam. Ama çabuk olun. Çabuk, çabuk.
Hadi çabuk.
Sağdan soldan tutun. Boynuna dikkat edin. Yavaş, çok dikkatli. Boynunu tutun.
İşiniz bitti. Hadi şimdi geri çekilin. Çıkın.
Yapma!
Tamam sakin ol, geri çekiliyoruz. Arkadaşlar çıkıyoruz.
Kapıyı kapat. Kapat. Sen de çık. Çık diyorum sana, çık.
Çıkmıyorum, hayır. O zaman beni de vur. Hadi indir artık şu silahı. Hem onu vursan eline ne geçecek?
Yeter. Sus artık. Ben kimseyi vurmak istemedim, anladın mı?
İyi misin?
Geçin şöyle. Hadi çabuk.
Hadi Duygu, az kaldı, dayan. Acele edin.
Hemen acile alıyoruz.
Durumu nasıl?
Çok kan kaybetti hocam. Her şey hazır değil mi?
Evet Aslan Bey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.